Bolu'da, TEM otoyolunda lastikleri tutuşan P V C ham maddesi yüklü tırın dorsesi alev topuna döndü. Yangın, TEM otoyolunun Yukarı Soku mevkisinde meydana geldi. İstanbul istikametine giden Mustafa Toprakdilli, idaresindeki elli dokuz plakalı P V C ham maddesi taşıyan tırın dorsesinin lastikleri alev aldı. Yangını fark eden sürücü, aracı emniyet şeridine çekerek çekici ile dorseyi birbirinden ayırdı. Lastiklerden sıçrayan alevler dorseyi alev topuna çevirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri, kısa sürede yangını söndürdü. Yangında, dorse kullanılamaz hale geldi. Yangın nedeniyle otoyolun İstanbul yönünde ulaşımda aksamalar yaşandı.